Yuvarlak ve yassı bir tür şapka.
Fötr.
Ne?
Fötr.
Değil.
Bere.
Bere doğru cevap. Efendim ilk beş harfli kelimemiz bir sıfat. Bakalım sorusu nasılmış? Bilgi sahibi olmayan.
Cahil.
Cahil doğru cevap. Beş harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakalım. Düşünmeye gerek kalmadan hep aynı şekilde yapma alışkanlığı veya yapılması alışkanlık haline gelmiş iş.
Rutin.
Rutin doğru cevap. Altı harflilere bakıyoruz. Bakalım nasıl bir şeymiş sorusu. Ruhsal ve bedensel olarak sağlıklı, sıhhatli olma durumu.
Bir harf al- alayım.
Verelim, bir harf verelim efendim. F.
Afiyet.
Afiyet doğru cevap. Efendim altı harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. Bakalım nasıl gelmiş. Kremalarda, soslarda ve şekerlemelerde kullanılan kakao oranı yüksek şekersiz çikolata.
Bitter.
Bitter doğru cevap. Yedi harflilere geldik. Fransızca kökenli bir e, kelime soracağız şu soruyla. Hareket sisteminin yapı taşlarını özellikle kemik, lif ve eklemleri oluşturan protein.
İskelet.
Değil, değil, değil.
Ay.
Pro, e, şey proteini soruyorum. E,
Bir harf alayım.
bir harf verelim. J.
Kolajen.
Kolajen doğru cevap. Efendim yarışmanın tam göbeğine geldik.
Çok şükür.
üç bin beş yüz puanımız var. iki dakika elli dört saniyede süremiz var. Hiç fena değiliz. Böyle gittiğimiz takdirde e, yani birincilik koltuğuna otururuz diye görünüyor şimdilik.
Allah.
İnşallah böyle devam eder. Çok da konuşmayayım, nazar değmesin. Efendim yedi harfli ikinci kelimemiz mastarla bitiyormuş gibi görünse de alakası yok. Buyursunlar gelsin sorusu. Merdiven adımı.
Basamak.
Basamak doğru cevap. sekiz harflere geçtik efendim. Ee, şimdiki e, sorunuzun cevabı iki kelime. Ee, kafanız karışmasın, çok basit bir soru geliyor. Buyursunlar. İnce belli bardakta içmeyi sevdiğimiz içecek eşliğinde sohbet ve atıştırmalıklarla taçlanan zaman dilimi.
Çay saati. Çay saati.
Çay saati doğru cevap. Az daha demin e, kelimeyi söylüyordum size de ondan durdum. Ne yapıyorum acaba şu anda?
Ben, ben de dedim dilinin ucunda.
<laughs> Efendim sekiz harfli ikinci kelimemiz batı kökenli bir sıfat ama biliyoruz bu işleri biz. Buyursunlar. Siyasi görüş ve olaylardan habersiz veya onlara ilgisiz kalan.
Harf alayım.
Verelim. P.
Apolitik.
Apolitik doğru cevap. Efendim dokuz harfli ilk e, cevabımız iki kelimeden oluşuyor. E, ilkokul sıralarından bir e, soru geliyor. Buyursunlar. Aritmetiğin ana ögesi
Rakam, sayı, sayı, matematik.
gibi şeylerden biri. İki kelime.
Geometri. Ha. Asal sayı.
Değil.
Rasyonel sayı.
Ee, değil.
<laughs> Harf alayım.
Harf verelim. Ş.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim. Ö. Matematikte problem çözmek için e, kullandığımız şeyler gibi düşünün.
Çözüm şeması mı?
Yok, değil. E, daha basit düşünün.
Daha basit.
Çok daha basit düşünün.
Ya hayatım boyunca şu matematikten de sınıfta kaldım biliyor musunuz?
Hiç kalmayacaksınız şimdi, öyle düşünmeyin.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim. M geldi efendim.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik. D efendim. D.
Ee,
Efendim iki kere iki kaç ediyor?
dört. Ha, dört işlem. <laughs>
Dört işlem doğru cevap.